Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. ALTINYUNUS ÇEŞME. Evet arkadaşlar, gene bana çok güzel hisselerden, çok güzel derken yanlış anlaşılmasın. Yani çok güzel manipüle edilmiş hisselerden bir tanesini soruyorsunuz. Şimdi merak ettiğim konu şu aslında. Yani bunu yorumun altına yazarsanız memnun olurum. Yani bir hisse 1500 TL'den 800 TL'ye düştüğünden dolayı bu hisse ucuz mu? Size göre ucuz mu? Bana bunu lütfen yorumların altında belirtin. Şimdi bu hisse ne yapıyor arkadaşlar? Bu hissenin çok güzel bir trendi varmış ve bu trend kırıldıktan sonra taban taban görüldüğü üzere yemiş. Şimdi bu hisse eğer bu bölgenin üstünde tutunsaydı aslında atakları daha yukarılara olacaktı ama tutunamamış. Şimdi ne yapıyor? Bu hisse şu an bulunduğu bant bölgesinden, zaten bugün de tavan görmüş, bir atak gerçekleştirme ya da kedi sıçraması gibi, yani şu bölgelerde yaptığı gibi bir onu gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani baktığımda evet 57 TL'den 1600 TL'ye gitmiş. Arkadaşlar bu 30 kat civarında bir şey demek yani. 30 kat gitmiş, yani 30 kat giden bir hissede siz bir 30 kat daha mı kazanacaksınız yani? Onu kendinize bir sormanız lazım ilk önce. Evet, bu hisse ne yapıyor? Bu hisse zaten tepki vereceği yer bu bölgeydi. 800 bölgesi. Bu civarlardan tepkisini vermiş. Şimdi eğer bu bölge kırılırsa, olumsuz senaryoda bu bölge kırılırsa arkadaşlar şu alt bölge aşağılara doğru ben yavaş yavaş bir süzülüş şu şekilde beklerim. Pozitif senaryoda ise şimdi hisselerde boşluklar çok önemlidir. Yani şurası artık bunun çok önemli bir direnç bölgesi. Yani 1000 TL bölgesi, tam da düz hesap. 1000 TL bölgesi çok önemli bir direnç bölgesi. Buraya kadar gelme ihtimali açıkçası var. Tabi bunlar manipülatif hisseler. Bunu yarın tahtacısı tavan tavan götürür, uzaya götürür. Ben bunu bilmem. Ama ben bu hisselere yüklü miktarlarda para koymam. Umarım maliyetleriniz düşüktür bu hissede. Çünkü şu an gördüğüm kadarıyla bayağı bir can yakmış yani. Bir haftadan beri can yakıyor. 10 günden beri bu hisse can yakıyor yani. Burada spek eğer yeterli miktarda alıcıyı bulduysa, tamam dediyse artık bu hisseyi bilemiyorum. İndikatör bölgemize bakalım. İndikatörler bize neyi gösteriyor? İndikatörlere baktığımda ise indikatörlerin hepsi sata geçmiş arkadaşlar. Yani şu an pozitif bir şey göremiyorum. Bu hisseyi gelecekte almak istiyorsanız bana göre bu hissenin en ucuz bölgesi birinci bölge 220 TL'ler, ikinci bölge ise 134 TL'ler. Hani buralardan gelecekte ufak bir miktar alınıp kenara atılabilir. Yani böyle bir manipülasyona uğrama riskini alarak ufak miktarlar, yani portföyünüzün %5'lik kısmıyla %2'lik kısmıyla ufak miktarlarda alırsanız daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani şu an olumlu bir havası yok. Şu an bütün indikatörler biz teknik olarak baktığımızdan dolayı hepsi satta. Dolar bazlı bir de merak ettim bu hisseyi. Arkadaşlar bu hisse dolar bazlı da çok sağlam para kazandırmış. Yani şu görüntü 3 dolardan 51 dolara kaç kat oluyor arkadaşlar? Yani hesabınızı siz yapın. 15 kat gitmiş bu hisse. Çok güzel para kazandırmış dolar bazlı olarak. Yabancı paranın içinde boğulmuş. Yani artık bilemiyorum bu hisse, yani şu mumdan sonra özellikle zaten haftalık baktığımda çok kötü Mumlar pardon. Evet, yani haftalık olarak baktığımda bu mumlar artık görüldüğü üzere yani hisse stop olmuş. Bu vakitten sonra ben bu hissede durmazdım. Umarım sizin maliyetleriniz özellikle yani şuradan malı direkt vermişler yani. 1500 bölgesinden 1600 bölgesinden umarım almamışsınızdır bu hisseyi soran arkadaş. Çok değişik bir görüntü olmuş yani grafik olarak. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.